Keşif Ekranı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en büyük sorununun ne olduğunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Sence İstanbul'un en büyük sorunu ne?
İstanbul'daki en büyük sorunu insan yoğunluğu.
En büyük sorunu para. Para ya.
Nasıl çözülebilir?
Çözülecek gibi durmuyor abla ya.
İstanbul'un en büyük sorunu ne? İşsizlik. Ondan sonra hanımefendiye söyleyeyim, emeklilerin geçinmemesi. Emekliler devamlı Beşiktaş meydanında simitten başka bir şey yedikleri yok.
İstanbul'un en büyük sorunu trafik. Böyle.
Peki nasıl bir çözüm öneriniz var?
Ee, insanların daha e, kendi araçlarını daha az kullanmaya teşvik edilmesiyle. Yani e, daha fazla toplu ulaşım ve araç kullanmanın e, bir opsiyon olmaktan çıkarılmasıyla.
Trafik ve insan yoğunluğu.
Nasıl çözülebilir?
Azalması gerekiyor. Yabancıların gitmesi gerekiyor artık. <laughs> Yani kendi ülkemize artık yetmiyoruz. İstanbul'a geliyor çoğunluk. O yüzden artık kendimize yetebilecek kadar alan kaplamamızı düşünüyorum. Çok fazla araç var, çok fazla trafik var, çok fazla insan var. Bunlardan bıktım artık.
Hiç ilgilenmiyorum. <laughs> Hiçbir sorunla ilgilenmiyorum. Kendime söz verdim. Sorunlu ortamlarda zaten yaşamayacağım. Sıkıntılı, üzüntülü ortamlarda asla bir saniye durmayacağım. Bu dünyaya bir defa geldim, kendim için yaşayacağım. Sorunmuş, oymuş, dünya umurumda değil.
İstanbul'un en büyük sorunu abi çok kalabalık. Yani çok fazla insan var. Gerçekten çok fazla insan var. Ben öğrenciyim İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mesela. Yani Avcılar'da kalıyorken ulaşım sağlayamıyordum her gün çok kişi olduğu için. Bence İstanbul'un en büyük sorunu bu.
Bence İstanbul'un en büyük sorunu is- iletişimsizlik. Yani insanların birbiriyle doğru düzgün iletişimi yok. Yani derler ya ah eski İstanbul. Ben onu arıyorum İstanbul'da. Yani e, sorunlar elbette var. Aşılır aşılmaz bilmiyorum ama benim eski İstanbul'dan e, özlemini duyduğum tek şey herhalde iletişimsizlik olabilir yani. Bunun dışında yani hep sorunlar var yani. Yol, yol desen sorundur. Otobüs desen beklemek sorundur. İli- Yani ulaşım sorundur ama onun dışında ben daha çok E, insani şeylere baktığım için muhtemelen onu diyeceğim yani. Benim benim için, benim gözümde öyledir yani.
Yani trafik sorunu çözülmesi lazım İstanbul'un. İlk önce yani çünkü hani karşıdan karşıya geçerken bile hani metro Marmaray dahil yani hani çok kalabalık olduğu için sürekli hani kargaşa içinde insanlar bir oraya bir buraya olduğu için hani sık şey oluyor yani bunu düzeltmeleri lazım. Yani beş yıl içinde eğer bunu çözerse, gerçi metro yapıyor falan da yani metro ile olacak iş değil yani ekstra bir çözüm olması lazım.
Trafik.
Nasıl çözülebilir?
Hmm, alternatif toplu taşımalar ya da bilmiyorum. Çözülemez gibi duruyor İstanbul için. Bu çözülemeyecek, hep böyle kalacak.
En büyük sorunu eee, genelde şey olabilir. İnsan kalabalığı çok fazla var.
İstanbul'un en büyük sorunu bence insanların bilinçsiz olması, çevre kirliliği.
Trafik, e, ülkenin başındakiler, bir de ya ne bileyim insanların birazcık cahil olması. Bu.
Sence nasıl çözülebilir bu sorunlar?
Herkese mesela bir eğitim verseler gayet güzel olur mesela böyle trafikte falan yani ne bileyim öyle.
Şimdi tabii ki en büyük sorun memleketçe ve dünyaca ekonomi. Bu yani ana soru. Ama ama bence en büyük sorunu eee, kalabalığı. Yani bir şehir bu kadar insanı daha nereye kadar kaldırabilecek onu anlamıyorum. Anlamak mümkün değil. Yani şu anda yirmi milyonlardan bahsediyorlar. Yani bir memleket oldu. Tabii ki bu kalabalık beni çok rahatsız ediyor. Çok rahatsız ediyor çünkü güzel İstanbul maalesef artık güzel İstanbul değil.
Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en büyük sorununun ne olduğunu sorduk. İlginç cevaplar için Keşif Ekranı YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.